Yüze vurur ifadesi tek başına iktidar bir tanesi. Ankara İstanbul arası gidiş geliş 1000 kilometre değil 850 kilometre. Burada bir eksik var. Yol ücreti 80, gerçi sen yürüyerek gittin ama yürüyerek ölçülmez bu. Otoyol parası falan ödenmediği için olabilir. <laughs> Otoyol ücreti 89 değil 70 lira. Şimdi yani hesap uzmanlığı burada da çöktü. Kusura bakma. Halime, ya sen annen yok mu? Sen isteyeceksin, senden isteyeceksin. Ahir zaman ya. Oğlumuz Emre'ye istiyoruz. Ne oldu ya? Ses soluk gitti. Tamam başkanım, tamam. Tamam. Fazla uzatma diyorsun. Ha? <laughs> Sabah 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 nereden geldin? Tek devlet, tek bayrak, tek vatan, tek millet. Sırayı yine karıştır. İşi düzeltti, karıştırma. Bu tek millet. Evet. Tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Yollar çok iyi değil. Arabalar eski. Böyle burunlu Reo otobüsler vardı. Üzerinde de yükler yığarlardı. Yokuşlarda da yolcular iner, otobüsü yokuşa kadar iter, ondan sonra tekrar binerlerdi.
İterler değil mi? İterler.
Bizden sonra Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <laughs> Bizim gibi değil. Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi senin? Buğdayla koyun, gerisi oyun.
<laughs> Bu da koyun.
Biz eti ve ekmeği severiz. Sebze işi bize biraz yavan gelir.
Bize yavan.
Kars'ta çağrı merkezi açıyordum. Aldım telefonu, vatandaşın birini açtım. Şu imkanları var falan, şunu yaparsanız bu oluyor, bunu yaparsanız bu. Anlattım, anlattım. Adam dedi ki kardeşim dedi, başka bir adam bulamadılar mı dedi. Yorgun, yokuşa sarmış kamyon gibi konuşan bir adam. Yani vatandaş diyelim sabah yola çıktı. Trafikte Sıkıştı, bana selam gönderdi. Uçağını kaçırdı, beni anmadan edemez.
Kaçırdı, etmez değil mi? <laughs> Kulaklar çınlıyor.
Telefonu çekmiyorsa mutlaka beni hatırlat. Bir köyüne gittik. Köyün girişinde yaşlı bir teyze çeşmenin başında oturuyor. Oradan yanımdaki insanlar da dedi ki teyze teyze bakan geldi bakan, ne istiyorsan iste dedi. Şöyle kafasını kaldırdı bana baktı, hoş gelmişsin evladım dedi. Yollarımızı yaptınız, Allah razı olsun. Sularımız akıyor, Allah razı olsun. Bütün ihtiyaçlarımızı karşıladınız. Emme bir şey eksik kaldı. Nedir teyze dedim. Bizim köyde ADSL çekmiyor dedi. O ne dedim teyze? Evladım dedi, bakan olmuşsun ama cahil kalmışsın. Allah bilir ki sen şimdi Messenger'ı bile bilmezsin. Cumhurbaşkanımızla Fransa'dayız. Gurbetçiler 10.000 kişi var. Gurbetçilere sesleniyor. Diyor ki sorununuz var mı? Hepsi bir ağızdan memlekete giderken işte yolda işte çok fazla yol çevirmeler oluyor falan. Zorluk çıkarıyorlar. Geçişlerde işte vizemiz olduğu halde problem çıkarıyorlar gibi şikayetlerde bulundu. Ondan sonra Cumhurbaşkanı, o zaman başbakan, şimdi dedi size bir numara veriyorum. O numarayı arayın. Verdiği numara da benim cep telefonum.
Cep telefonunuzu verdi.
Sonradan eğer o çıkmazsa bir numara daha veriyorum dedi.
<laughs> Özel.
Bu sefer de kendi numarasını verdi. <laughs> Tabii o andan itibaren telefonu kulağımdan ayıramadım. Herkes arıyor. Niye arıyorsun? Numara doğru mu ona bak. <laughs> Çocuğu olmayan Hazreti Davut Allah'a dua etmiş. Ya Rabbi bana bir kız çocuğu ver, onu da kurban edeyim demiş. Dua tutmuş, Davut kızının adını Ayşe koymuş. Her zaman git zaman çocuğunu kurban edeceği zaman gelmiş. Hazreti Davud'un kızı yatmış. Tam kurban edecekken Azrail gökten bir keçi göndermiş. Kızı bırak, al bu keçiyi kurban et demiş. Dinleyenlerden biri dayanamamış. Demiş ki ya bunun neresini düzelteyim? Hazreti Davut değil İbrahim. Kız değil erkek, Ayşe değil İsmail, Azrail değil Cebrail, keçi değil koç. Yattım, biraz sonra telefon çaldı. Birisi arıyor, bakanım buyur, ben Bulgaristan'dan Türkiye'ye doğru geliyorum. Lastiğim patladı, ne yapacağım?
Ne abi?
Dedim ya yedek lastiğin yok mu? O da yok. Peki ne yapacaksın? Ya ben de işte bana Başbakan Tayyip Bey dedi ki bir şey olursa ara, ben de <laughs> bekle geliyorum.
Ara.
<laughs> Ben üniversitedeyken evlendik hanımla, Semiha Hanım'la. Üniversitede çocuğumuz oldu. İlkokul birinci sınıf öğretmeniydi. Bir gün çok hastalandı. Çok da meraklı öğrencilerine sınıf boş kalmasın dedi. Sen git bugün benim yerime ders ver dedi. Benim de hoşuma gitti, ne güzel iş. Öğrenci olurken birdenbire öğretmenliğe terfi ettik. Gittim, sınıfa girdim. Fakat hiç benim girdiğimi çocukların hiçbiri görmezden geliyor. Herhalde tabii öğretmene gözleri alışmış. Bekledim, bekledim, bir şey yok. Masaların üstünde koşturuyorlar, birbirlerinin üzerine atlıyorlar. Bir gürültü, bir uğultu filan. Ondan sonra bağırdım, bir şeyler söyledim, hiç oralı olan yok. Yani nereden düştük buraya? <laughs> Düşünmeye başladım, şöyle bir hamle yaptım, gittim çocuğun birini kavradım, havaya kaldırdım. Birdenbire çıt ses kesildi. Hiç konuşan eden yok. Neyse biz güç bela tamamladık. Ertesi gün Semiha Hanım gidince müdür bey çağırmış. O senin dersine giren kimdi demiş. O da işte beyim deyince ya hocam demiş, dersler boş kalsın tek de <laughs> sen ona söyle bir daha girmesin.
Binali ne demekmiş Binali?
Bin Ali, Ali'nin oğlu demek.
Ali'nin oğlu Binali.
Evet.
Yemek
Ayrıca Bin Ali demek. <laughs> Muhalif birisini seçerek bu süreci başlatayım istedim. Ama o <laughs> su kaynattı. <laughs> Ne var ne yok? Tülü'den. Kimlerdensin?
Sertbaşlardanım.
Ha, bu da Sertbaş. Ha.
Memnun oldum.
Orhan mı? Orhan Sertbaş vardı bizim.
Fahri Sertbaş, rahmetli.
Şey vardı, Adnan vardı.
Evet, evet.
Adnan İzmir'de duruyor.
O amcalarımız olur. İzmir'de oturuyorlar, evet.
Öyle mi? Benim okul arkadaşım o. Divirlisin ha?
Evet.
Pınar Yolu.
Pınar Köyü'nden Akçı İbrahim'in kızıyım.
Ha, orada Tahir dayı vardı bizim.
Belki öncelerden.
Kör Tahir derler.
Evet, tanıyorum.
Ha. <laughs> Allah rahmet eylesin. Ben yavaş konuşurum, soyadım gibi iş yapar. Soru sorulmuyorsa demek işler yolunda. Veya umudunu kesmiştim.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Hayır, ondan değil.
<laughs> Sadece dükkanı devrediyorsun. Büyük ekşi. Biz dükkanı kapattık. Evliliğin safahatları vardır. Duygusal boyut en doruktayken evlenilir. Yavaş yavaş gerçeklerle yüzleşilir. <laughs> İlk 5 yıl en fazla dikkat edilmesi gereken süredir.
Kesinlikle.
Ondan sonra yavaş yavaş daha herkes makul düşünmeye başlar.
Oturuyor herhalde.
10 yılı atlattın mı işler tamam.
Tamamdır.
<laughs> Okan Bey, gençler benim kankam.
<laughs>
Dolayısıyla kankalarıma laf söyletmem. Evet. Herhalde 3, 4, 4 saymadım ama en az 3 tane içmişim.
Afiyet olsun. Sizin bir sorunuz var mı? Bir şey diyecek misiniz?
Neyse parasını mı ödemem gerekiyor? <laughs> Yaz deftere.
Yazıyorum deftere.
<laughs> Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi. Sonra dönmüş demiş ki topluluğa, buraya çıkarken konuşmamı bir Allah biliyordu bir ben. Şimdi artık Allah biliyor. <laughs> Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel.
Tünel var. Onu da yaptık. Alo işte öğlen yemeğini de bedavaya geldi. <laughs> Siyasetçilerin ve gazetecilerin tatili olmaz. Bak burada açık söyleyeyim. Bizim de tatilimiz yok. Bizim böyle bir tatilimiz yok. Sizin de yok. Bizim yüzümüzden sizin de yok.
Geldiydin kızın ya.
Ha.
İyice sarıldık senden.
Ha.
Ay Allah'a emanet ol, kurban olurum hadi.
Kınayı nerede çaldın ya?
Kınayı da çaldım. Bana bak. Cumhurbaşkanımı görmek istiyorum. Ne olur gösterin bana. Ev verdiydi bana, haberin var ya şu Tokyo'ya. Hadi gidelim eve gidelim ne olur hadi. Eve bir gidelim ya.
Bekliyorlar ya.
Kim bekliyor? Beklesin.
Düğünde bekliyorlar, düğünde.
Ha bak.
Damat gelin diyor.
Bir tane göreyim şurada beni konuştur.
Nerede kaldı bunlar?
Cumhurbaşkanıyla görüştür ben ne olur.
Gelsinler de bir an önce gidelim diyorlar.
Dur dur. Cumhurbaşkanım beni.
Burada engeller var. Hiçbir terör örgütü Türkiye Cumhuriyeti'ni esir alamaz. Bildiklerini arkalarına koymasınlar. Milletimiz şunu anlasın ve bilsin ki bu terör örgütlerinin tümüne topyekün savaş açtı. Kurtuluş Savaşı'nda Gazi'nin dediği gibi ya istiklal ya ölüm. Ben gururla ve güvenle söylüyorum. Amerika ne kadar güvenliyse Türkiye'de o kadar güvenli. Avrupa, Paris ne kadar güvenliyorsa İstanbul'da o kadar güvenli.